Değerlere Yolculuk.
Değerlere yolculuğa hoş geldiniz efendim. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Ben Deniz Halil Yıldırım. Çok farklı bir konuğumuzu davet ettik. Ben aslında nasıl takdim edeceğimi de açıkçası çok bilemiyorum. Çünkü o kadar çok mahareti var ki hem dağ sporcusu hem başka spor alanlarında son derece başarılı. Spor egzersizi, sporcu beslenmesi konusunda çok fazla bilgi birikimine ve idareciliğe, liderliğe sahip, daha pek çok marifeti olan çok değerli bir gönül insanı aynı zamanda Serdar Kılıç Bey'i davet ettik. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi pek çok televizyonda da görüyoruz. Özellikle arka arkaya yaptığınız programlarla, doğanın esas alındığı programlarla sizi izliyoruz. En son yaptığınız TRT Haber'deki Doğadaki İnsan'la izleyicilerimiz sizi yakından tanıyorlar.
Evet.
Serdar Bey, aslında hepimizin gönül dünyasında doğaya olan bir düşkünlük var ama nedense bu gönlümüzdeki doğayı bir anlamda realize edemez hale geldik. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Gelişen teknolojiye bağlıyorum aslında ben. Bunu da şu örnekle anlatsam belki daha iyi anlaşılacak. Bir gün yağmurlu ve fırtınalı bir havada bir eve misafir olmuştum. Köyde, köy evine. Evin 3-4 tane çocuğu vardı. Tam başka birisi de vardı evde misafir. Herhalde 3 çocuk kendisini bir misafirdi. Sohbet ediyoruz arada. Eski bir zaman. Elektrik yoktu evde. Elektrik kesilmiş daha doğrusu.
Hı hı.
Küçük kız geldi kucağıma oturdu dizime. İşte biraz bir şeyler yemiştik. Sohbet esnasında ben sordum. Reyhan dedim, en çok neyi seviyorsun, ne hoşuna gidiyor? 5 ya da 6 yaşında kız. Elektriklerin kesildiğini seviyorum dedi. <laughs> Niye dedim? Çünkü o zaman annem, babam, işte abim, ablam benimle daha çok ilgileniyor. Evde daha çok sohbet ediyoruz demişti. Aslında bizi koparan şeyi kendisi ağzıyla, gönlüyle dile getirmişti. Kendisi net bilmese bile duyularıyla bunu kullanarak bize hissettirdi aslında orada. Yani elektrik ve teknoloji hayatımızdan bir şeyleri getirdiği gibi götürdü de aslında.
Efendim 12 yaşında başladığınız doğa serüveni, aslında doğayı tanıma gayreti sizin ruh dünyanıza farklı izdüşümler açtı. Doğa keşfedilmeyi bekleyen muazzam, harikulade bir şaheser. Ben sizin bazı konuşmalarınızda yakaladım. Bir insanı tanıdığınızda, yeni bir insanı dünyanıza aldığınızda ne hissediyorsanız, bir bitkiyi o ana kadar görmediğiniz başka alemlerden geldiğini düşündüğümüz farklı bir canlıyı da dünyanıza kattığınızda ona yakın şeyler hissediyorsunuz galiba.
Evet.
Çok doğru. O yüzden kendinizi tanımak için de doğaya gidin. İç dünyanıza döndürüyor sizi. Kendinizi daha iyi tanıdığınız zaman hem çevrenize, hem iş hayatınıza, hem sosyal hayatınıza daha farklı gözle bakmaya başlıyorsunuz. Daha enerjik oluyorsunuz. Çünkü doğada sonsuz bitmek bilmeyen bir enerji var. Onun kaynağı da yer kürenin ta kendisi zaten. Onun içerisine güzel enerji yüklenmiş.
Biz sosyal insanlar, özellikle 21. asrın insanları, insanlar arasındaki diyaloglardan, iletişim becerilerinden bahsediyoruz. Çoğu zaman da sınıfta kalıyoruz. Sizi izledim ben ve sizin gibi insanların hayatlarına şöyle bir baktığımızda, doğadaki her varlığın kendince icra ettiği her vazifeyi anlayabilen, onunla iletişim kurabilen insanlar aslında insanlarla iletişimi başarılı insanlar.
Doğru.
Doğru mudur?
Doğru, çok doğru. Çünkü şimdiki zamanımızda sadece görsel ve işitsel duyumuzu kullanarak iletişim kuruyoruz. Oysa ki daha zaten ilkokulda bize öğretmiyorlar mı? 5 duyumuz var.
Hı hı.
Diğer 3 duyumuz nerede? Kullanmıyoruz. Bunu en güzel sağaltıcı gücü olan doğada kullanabiliyoruz zaten. Dedelerimizin yaşantısına baktığımızda kırsalda, benim dedem Sivas'ın Şarkışla ilçesinde dağlık bir köyde yaşardı. Uzunca da yaşadı. Onun kurduğu sosyal ağı biz şehirde kuramayız. Mümkün değil. Onun gerçek yaşamla ilgili kurduğu bağı biz mümkün değil kuramayız. Çünkü bütün duyularıyla açık, seninle irtibat kurabilen, sana öğretirken duyularıyla öğreten bir insan. Bilgiyle değil, duyuyla. Hatta onunla ilgili bir anım var. Vakit varsa ben...
Buyurun, buyurun efendim, tabii ki.
Şimdi mesela beni 6 yaşımda aldı. Babaannem tandırda ekmek yapıştırıyor şeye, tezek tandırında. Bize dedeyle akşam yorulmuş, o da şeyden gelmiş, tarladan ekim biçmekten. Ekmekleri çıkarıyor sıcak sıcak, arasına yeni yapılmış tereyağı koyuyoruz. Tereyağını üzerine de karakovan balını sürüp yiyoruz. Ben bu uşağı yarın doğru aygıra bindireceğim diyor dedem. Oğlum etme uşağı düşürürsün bilmem. Yok dede kafaya koydu. Ertesi gün oldu. Neyse ben gece uyku girmedi gözüme, heyecanlandım. Çünkü çok özel bir şey. Hiç kimsenin binemediği bir ata ben bineceğim ertesi gün. Hayatımda ilk defa bineceğim. Ertesi gün oldu. Harmana götürdü dedem atı. Atın üzerinde hiçbir şey yok. At çıplak. Beni kaldırdı ve atın üzerine koydu ve sadece 3 şey söyledi. Bakın atın başlığı bile yok. Eğeri yok. Ağzında gemi yok. Yelelerinden gayım tut. Cidago kemiği var sırtında. Ayaklarını oraya kerpeten gibi sık. Bir de at koşarsa başını nereye çevirse sen de o tarafa doğru dön. Islığı bir çaldı. Sanki dünyanın en hızlı aletin üzerine çıktım o an. Heyecandan, korkudan ve zevkten bağırıyorum. Ağzım açıldı böyle. Ağzıma giren havayı hala hissedebiliyorum. 40 sene olmuş düşünün. Bakın at beni düşürmeden ikinci ıslıkta getirdi, dedemin yanında bıraktı. Sanki bir gün koştum gibi ama belki bir dakika koşmuştum. Büyüdükçe anlıyorum ki bir insana bir şey öğretiyorken bilgi duyunun yanına yaklaşamaz bile.
Biz bugün sadece cep telefonlarından gelen mesaj seslerine duyarlıyız. <laughs>
Doğru. O tarafa dönüyoruz hemen.
Şimdi siz doğada kaldınız, hatta enteresan bir şey.
Güney Kutbu'nda 21 gün eksi 60 derecede yaşamışsınız. <laughs> Şimdi biz bunları düşününce yani doğanın insana çoğu kere zarar verdiğini, bazen onu istediği gibi ona kucak açmadığını düşünürken aslında biz doğayı tanımadığımız, ona ilgi göstermediğimiz için öyle hissediyoruz.
Bravo.
Ama evet, siz 21 gün eksi 60 derecede kalmışsınız efendim.
Ondan zarar gördüğümüzü düşünüyoruz. Orada ters bir şey var aslında. Ben hep söylerim. Biz etrafta konuşuruz ya. Doğaya ne kadar zarar verdiğimizi, ne kadar onu mahvettiğimizi anlatırız. Aslında doğanın bize ne verdiğini biraz araştırıp düşünürsek, ondan ne kadar çok faydalanacağımıza, onun bize ne kadar faydalı olduğuna, yol gösterdiğine tanık olacağız. Şimdi soğuktan korunma yöntemleri var bir sürü. Eskimo da hayatını idame ettiriyor.
Hı hı.
Çölde yaşayan bir Tuareg de hayatını idame ettiriyor. Bir Bedevi de idame ettiriyor.
Hı hı.
Yağmur ormanlarındaki insan da, yani dünyamızın her tarafında yaşayabileceğimiz barınma ve iaşe yöntemleri var.
Hı hı. Şöyle bir sözünüze şahit oldum. Tohumuna sahip olmayan kültürüne sahip olamaz demişsiniz.
Evet.
Bu açıldığı zaman yani ne anlama geliyor sizin dünyanızda?
İnsanların geleceği, insanlığın geleceği parayla değil, pulla değil, ancak milli kültürle var olabilir. Bu milli kültür de senin kendi elinle dokunduğun, kendi yetiştirdiğin, kendi yediğin, içtiğin, kendi dilinde söylediğin, anlattığın, öğrettiğin, birine eğittiğin. Bunların içinde gizli. Biz bunları yitirirsek, şimdi bu global sistemin içerisinde hazır bir programda yaşıyoruz. Bir mikroçipin içine sığdırılmış hayatımız var şu anda. Halbuki yakın bir zamana kadar o yoktu. Biz o dünya içinde varken daha mutlu, huzurlu, parasız daha mutluyduk. Yani paranın satın alamayacağı şeylerdi bunlar. Tohum derken de aslında kendine iyi bak deriz ya birinden ayrılırken hani.
Hı hı, hı hı.
Yanlış. O take care'in Türkçesidir İngilizcenin. Özüne iyi bak derler bizim orada. Özüne iyi bak. Özüne demek tohumuna, çekirdeğine, geçmişine demek. Yani o içinde var olan dedenden, atandan gelmiş kültürüne iyi bak demek. Çünkü o sana sahip çıkacak demek. Tohum da bunun içine giriyor işte. Daha derinde bunu anlatmaya çalışmıştım oysa ki.
Anadolu coğrafyası gerçekten pek çok yerde olmayan renklilikte ve şaheserlikte bir yer. Çoğu kere ömrümüz bu şehir hayatının bize dikte ettirdiği şeylerle geçiyor ve kendimizi mutlu addederken aslında yalnız kalıyoruz. Doğa insanı yalnızlaştırır mı yoksa içindeki yalnızlığı paylaşacak yeni dostlara mı onu ulaştırır?
Benim içimde kıpır kıpır his uyandırıyor, enerji veriyor ve onu paylaşmak için, sevdiğim insanları görmek için can atıyorum, onu anlatacağım diye. Bundan daha güzel bir etkisi olabilir mi bir insana ya? İçinizdeki güzelliği biriyle paylaşacaksınız. Düşünün.
Arkadaşınızın derdini de dinleyebilirsiniz orada. Öyle bir güç veriyor ki size. O derdi göğüslemeye hazırsınız. Çok iyi de psikolog aynı zamanda doğa.
Evet.
Sağaltıcı.
Peki korkutmuyor mu sizi?
Hayır.
Mesela bu kadar insandan ayrı doğa yürüyüşlerine çıkıyorsunuz. Bazen gece gündüz orada kalıyorsunuz. Hatta çok insanın çekindiği yerlerde kendinize göre yiyecek bir şeyler buluyorsunuz. Hiç korku duymuyor musunuz?
Biraz heyecan duyuyorum. O heyecan beni çekiyor zaten içerisine. Korku değil aslında onun adı. O heyecan duygusuyla ben sürekli gidiyorum. Kendimi daha iyi tanıdığımı hissediyorum orada. Kendimi tanıdıkça mutlu oluyorum. Bazen inanın bana bir buluta mani yazıyorum yani içimden. Bulutla gönderiyorum onu bir yerlere mesela, içimden bir yere. Kimseyle irtibat kurmuyorsunuz orada, düşünün. Bir suya bırakıyorsunuz bir şeyinizi, oradan gidiyor. İçinizde bir sıkıntı varsa bir kuş alıp götürüyor onu. Ya da bir yere düşen yaprağın sesi. Ne bileyim, yerde gördüğünüz bir karıncanın iş yapmak için açtığı güzergah. İçinizdeki o sıkıntıyı oradan alıyor, götürüyor. Yani ben içimdeki derdi doğaya bırakmak için değil aslında ama bunun böyle bir gücü olduğunu da düşünüyorum, hissediyorum içimde.
Çoğu kere modern insanın zaten sıkıntısı kendisini dinleyen birisinin olmaması. Ama orada kendi dünyanızda size baki kalan bazı hatıraları, paylaşmadığınız şeyleri doğaya salıvermek ne kadar rahatlatıcı olsa gerek.
Ya bir de onu o zaman şöyle tamamlayayım.
<laughs>
Çok güzel söyledin. Doğa beni çalıştırıyor. Susuzsam eğer, suya ihtiyacım varsa birisi hazır bana su vermiyor orada. Gidip onu buluyorum. Açsam bana işaretler ve izlerle yolunu gösteriyor. Ben onu alıyorum ama bedenim hareket ediyor. Aklım çalışıyor. Zihnim çalışıyor. Yani ibate ve iaşeyi oradan görüyorum çalışarak. Halbuki şehirde bir anahtarla kapıyı açıyorsunuz, eviniz hazır. Bir düğmeye basıyorsunuz, sıcak suyunuz hazır, yemeğiniz hazır, telefonla siparişle evinize gelebilir. Doğada öyle değil. Doğa sizi çalıştırır. Bedensel olarak sağlıklı da olursunuz. Sadece ruhsal değil. Zaten hep bir bütünlük hali ya sağlık. Ruhunuz ve bedeniniz bir bütün olarak çalışıyor doğada. Kırsalda yaşayan, bedeni çalıştırmayan insan aç kalır. Bunun doğadaki eşittir kanun, eşittir kuralı budur.
Efendim, farklı yerlerde konferanslara ve seminerlere katılıyorsunuz. Özellikle genç insanlar ve üniversiteli öğrenciler size çok ilgi duyuyorlar. Bu ilginin arkasında biz de doğaya gidelim, biz de doğaya kendimizi salalım fikri mi hakim, yoksa gizli bir, gizemli bir dünyaya siz nasıl katıldınız, onun sırları var mı, bunları mı size soruyorlar? Yoksa evet bu sadece bir hobi gibi dinleyelim biz de, tamam ne güzel bir iş yapılmış mı diyorlar?
Hayır, aksine Biz de gidelim, biz de var olalım bunun içerisinde. Çünkü korktukları bir şey içerisinde beni rahat gördükleri zaman herhalde mutlu oluyorlar ki dinledikleri zaman da kendilerini benim yerime koyup yapabileceklerini düşünüyorlar. Oysa ki doğayı biz hep öcü gibi anlattık çocuklarımıza. Aman oğlum oraya gitme, kurt çıkar, işte ayı yer, domuz saldırır, yılan ısırır, bilmem ne yapar. Oysa ki böyle vaka çok azdır. Trafik kazalarında ölen insanlara bakarsanız yüzdeler çok düşük.
Ya.
Ayrıca yani doğadan koparmak için insanları o kadar vesveseler oldu ki mesela kırmızı başlıklı kız hikayeleri, kurt adam hikayeleri, bunlar hep Avrupalıların uydurduğu hikayeler.
Hı hı.
Oysa ki doğa kaçılacak, korkulacak bir şey değil. Şimdi zaten bu çağda doğaya giden bir insan para harcamayacağı için de öyle bir sektör de olmadığı için şehirden kimse onun gitmesini istemez. Bakın aracıyla gezdiğini düşünün şehirde, yakıt harcayacak, benzin istasyonundan para kullanacak. AVM'ye gidecek, alışveriş yapacak. Evine gidecek, elektriğini yakacak. Televizyonunu açacak, bilmem nesini yapacak. Ütüsünü, bir sürü iş var. Doğaya bir iki gün gitse o kadar parasını cebine koymuş olacak oysa ki. Kimse doğaya gidin diye reklam bile yapmaz. Belki beni bunlarda, bu konularda öncü görüyorlar. Bunu hissediyorlar, söyleyemiyorlar ama arkasında bu var.
Son söylediğiniz cümle benim de dikkatimi çekti. Yani aslında bütün mesaimizi daha iyi bir hayat kazanmak için harcıyoruz. Bedenen yıpranıyoruz, ruhen yıpranıyoruz. Fakat çoğu kere elde ettiğimiz belki huzurumuzun, belki de sağlığımızın pek çoğunu bizden alıp götürüyor. Sonra tekrar bir arayış içine giriyoruz.
Doğru. Aynen. Yine harcıyorsunuz aramak için.
Doğa çokça tasarruflu bir yer. İnsana bir şey harcatmıyor <laughs> dediğiniz tam tersine size harcadıklarıyla enerji katan bir şey.
Çok doğru.
İnsanlar kırsal kesimdeki hayat hikayelerine yöneldiler. Hatta diyetisyenler ve çok önemli sözüne sazına güvendiğimiz insanlar köylü Ayşe teyzenin yemek yediği gibi yiyin diyor. Köylülerin beslenme şekli neyse ona göre <laughs> beslenin diyor. Yani acaba biz bir şeyleri bulduk derken aslında bir hazineyi kaybetmiş ülkenin insanları mıyız? Tekrar onu keşfediyoruz.
Evet. Evet. Bir kuşak daha bunu kaybetmeye devam edersek geri döndüğümüzde işte o anlattığınız kültür tarihimiz bize öyle bir tokat vuracak ki kalkamayacağız yerimizden. Atalarımızın yüzlerce yıl elde ettiği, getirdiği o tohum, işte bahsettiğim o tohum var ya, elimizden gidiyor şimdi. Hadi birisi dese ki 30 sene sonra birileri yeniden kırsala dönüp hayatımızı orada kurmaya başlayalım. Döndüğü zaman o ata kültürünü unutacağı için her şeye sil baştan başlayacak. Hastalanacak, yapamayacak, pes edecek, depresyona girecek. Bu süreç yeniden başlayacak. Bunları tazelemek, kaydetmek, bir almanak oluşturmak lazım. Bununla ilgili çok güzel bir projem var. İnşallah bu sene onu hayata geçireceğim.
Efendim siz bunları yaparken tabii farklı kanallarda, farklı mecralarda bunları dile getiriyorsunuz. Bundan çekinip de size karşı ya kardeşim bu zamanda da bunlar olur mu? Ne işin var böyle tek başına açıp...
Hiç öyle bir şey gelmedi. Yani aslında insanlar beni çok akli salim gibi görüyor. Doğaya deli gibi kaçıp da orada şehirde bir şeyden kurtulmak için kendine bir yer yapmış, hippi gibi saç sakalı birbirine bırakmış bir adam <laughs> kılığında değilim. Şehirde de yaşıyorum.
<laughs> Evet.
Orada da. Şimdiki çağla o çağ arasında birer ayağım var aslında benim. İkisinin arasında denge kurmaya çalışıyorum. Doğrusu da bu. Bu olmalı.
Serdar Bey, çok özeniyoruz hayatınıza. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
Buyurun gelin bir gün o zaman kampa bekliyorum daha.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Şimdi insan beraber olduğu insanlarda bir güven hissi arıyor. Sizi izlerken, yaptığınız programları takip ederken doğanın içinde güvende bir insan olarak görüyoruz. Bunun temelinde tabii doğada doğayı tanımak, baktığı, gördüğü her varlıkta o hikmet pırıltılarını bilecek bilgi birikiminin olduğunu fark ettiğiniz zaman doğada güvendesiniz.
Çok doğru. Bu edebi kültürdür işte anlattığınız.
Edebi kültür.
Evet.
Ama o kültür yoksa hep bir telaş ve bir korku.
Tabii. Eğer şimdiki çağın o outdoor sporları derler yani doğa spor.
Evet.
Öyle bir kültür varsa bu edebi kültür içinde yok. Asıl edebi kültür çobanın, köylünün, kırsalda yaşayan, gezen bir adamın içinde var.
Pek çok çobanla karşılaşmışsınız muhakkak.
Evet.
O kırsal kesimin arif insanları mutlaka filozof gibi bir laf söyler, bir cilt kitaba sığar herhalde.
Filozof gibiler. Çok doğru.
Onların size katkısı ne boyutta oluyor Serdar Bey?
Valla bir dilin mani çıkarabilmesi için en az 1000 yıl o kültürle yoğrulması lazım derler ya.
Evet.
Öyle yoğrulmuş. Onların içinde ne anlamlar var biliyor musunuz? Atasözleri bunlar işte. Atasözleri. Mesela elimdeki bir yarayı bir atasözünden yola çıkarak iyileştirmiştim. Atasözü şu. Künar sakızın kılıç yarasın iyi eder. Künar köknar demek. Sakızı reçinesi. Adam onu gözlemliyor. Topraktan aldığı elektroliti, minerali, işte o kimyasalları içinde ilaca dönüştürüyor. Ağacın dalı kırıldığında herhangi bir sebeple yağmur, fırtına, sis olur vesaire. Ağacın doktoru kim? Kendi içinden o aldığı özü salgı halinde reçine olarak o kırılan yere salgılayacak ki mantar ve bakteriler üremesin, yaşamına devam etsin. Doğa zaten üretmek, çoğaltmak, yaşatmak anlamına geliyor kökende.
Bunu gözlemleyen bir ata var. Onu alıyor ve kılıç yaralarına sürerek yarayı iyileştiriyor. Sarıçamın değil, kayının değil, küynarın diyor. Bakın köknar. Köknar ağacının reçinesini biliyor. Kanamayı durduran, trombositleri hızla devreye sokan bazı bitkiler var. Yani anlatacağım o kadar çok şey var ki süremiz kısıtlı.
Estağfurullah.
Atlı yolculuğumdan bile size ders çıkarabilirim.
Atla yolculuğunuza.
Evet. Yani o bile bir sürü şey öğretti bana.
Tabii insanlar bakıyorsunuz tabiatta yaşayan pek çok varlıktan ilham alıyor. O varlıkların hayatta kalma, besin bulma, biz insan öğrenerek bir şeylere ulaşıyoruz ama hayvanlar tabiatı gereği onlar dünyaya geldiklerinde bu bilgilerle donanımlı halde iyi bir gözlemci, doğayı iyi bir tetkik edici, aslında evet çok büyük keşiflere de yol açacak kadar önemli kazanımlara ulaşabilir.
İlhamı da alıyor oradan, evet.
İlham da alıyor.
Şimdiki bilim insanları da uçağı yaparken bile hayvanlara bakıyor zaten. Tankı yaparken bile <laughs> hayvanlara bakıyor. Çalışma prensiplerine bakıyor.
Efendim, genç insanlar var. Biz şehir hayatından bunalıyoruz gerçekten. Ne söylersiniz? Yani doğayla barışıklığımızı nereye koyalım? Doğayla barışıklığımızı sağlamak için nereden başlayalım? Şehir hayatında ormanlara ulaşmak mümkün değil. Doğayla iç içe yaşamak çok mümkün görünmüyor. Nereden başlayalım?
Aslında mümkün. Ben sırt çantanızı alın dağa gidin demiyorum. O doğru bir söylemdir ama eksiktir. 20'li yaşlarımın başında sırt çantamı sırtıma alıp annemle, babamla, kardeşimle vedalaşıp Kaçkar Dağları'na gittiğimi hatırlıyorum. İlk düşünün, Kaçkar Dağları'na genç bir delikanlı gidiyor. Bir gece Çamlıhemşin'de kaldığımı, ondan sonra sabah erkenden yola çıkıp yürüyerek 2300 metredeki bir yaylaya vardığımı hatırlıyorum. Yağmurda sel götüren bir pozisyonda. Uzaktan bir ışık gördüm. İçi artık ıslanmışım, ayaklarımın parmak uçlarıma kadar her yerim ıslak, içim sırılsıklam, üşüyorum, canım yanıyor. Çadırda kalamayacağım. Şiddetli yağmur var. Uzaktan bir baktım, bir gaz lambası gözüküyor bir evin penceresinden. Bacadan duman tütüyor. Tak tak kapıyı bir çaldım, bir yaşlı teyze kapıyı açtı. Buyur evladım dedi. Teyze dedim böyle böyle, gel bakayım içeri, ne işin var dışarıda dedi. Hasan bak bakayım bir uşak var burada dedi. Hasan kocası 80 küsür yaşında. Beni aldılar, kuruttular, kuzinenin yanına oturttular, muhlama yapıp yedirdiler, çaylarını yapıp güzel sohbetleriyle, muhabbetleriyle içirdiler. Gece en temiz yataklarında yatırdılar. Sabah kalktım, kahvaltı ediyoruz güzel. Bırakmıyorlar. Yağmur yine devam ediyor. O gün de orada kaldım. Ertesi gün de ben dedim ki onlara, bak Hasan amca, ben sizin bütün o fiziksel yapmanız gereken işlerinizde yardımcı olayım. Bir hafta boyunca beni evinizde misafir edin. Sadece ibadete iaşe verin bana. Para istemiyorum. Ne demek evladım dedi. Aldı içeri. Bakın Hasan amcayla balık tutma tekniğini öğrendim orada Karadenizlerin. Ondan sonra muhlama nasıl pişirilir, peyniri nasıl yapılır. Hayvanların altını temizledim. Küredim bir sürü bir şeyleri. Bahçelerinde yardım ettim. Gece misafirliklere gittik onlarla.
Oturup kalkma kültürlerini, horon oynama kültürlerini, daha nicesini öğrendim. Bir hafta geçti. Ayrılırken birbirimize sarıldık kapıdan, ağlayarak ayrıldık. Ve yıllarca onları ziyarete gittim sonra. Şimdi düşünüyorum, para versem bunu nerede öğrenebilirdim ben? Şimdi bir tatile gitsek, en iyi otele gitsem, parayı versem ayrılırken bana derler mi? Sarılıp ağlarlar mı? Bir daha bekleriz seni, bir daha gel buraya diye ağlamaz. Bakın orada hem kültürü öğrendim, hem doğada yaşamayı, doğada hayatta kalabilmenin de ince ayrıntıları vardı orada kültürle. Onları öğrendim. Ama sırt çantası yine sırtımdaydı. Çadırda kalmadığım hiçbir tatilim olmuş. İlk tatilim düşünün, çadırda kalmadığım. Ama o kadar çok şey öğrendim ki daha sonraki çadırda kaldığımda içi çok dolu şeyler vardı onda. Balık tutmayı bile o derelerde o amcadan öğrenmiştim.
Şehirde birisinin kapısını çalsanız korkar. Kapıyı açmak <laughs> korkar insanlar.
Evet. Ya da mesela Amerika'da yaşadığınızı düşünsenize. Komşu olmuşsunuz, adamı evinize çağıracaksınız. Kendi kültürünüzde hani hoş geldiniz demek, ben komşuyum, size yeni komşu. Adam herhalde hemen polis çağıracaktır orada. <laughs>
Peki sırt çantasını alıp nereye gideceğiz? Yani
Sevdiğiniz bir arkadaşınızı alın yanınıza.
evet.
Çantanıza kendi tedbirli çadırınızı, uyku tulumunuzu, matınızı, pişirme setinizi alın. Biraz da yemek. İstediğiniz yere gidin. Anadolu'nun her yeri o kadar güvenilir ki yabancı eli değmemiş köylerin olduğu yerlerden başlayarak gezmekte fayda var. Yaylalarda, yaz vaktinde yaylalara gidin. Sonra kışın oranın halini merak eder, kışın da gidersiniz. Sadece bir mevsimde dağa gitmek hayatın bence 4'te 3'ünü ıskalamak demek.
Sizin bir de dağcılık serüveniniz var. Hem tırmanıyorsunuz, hem bisikletle çıkıyorsunuz, hem atlıyorsunuz, rafting yapıyorsunuz. Yani <laughs> şimdi bunları tabii programın girişinde anons ettim ama gerçekten buraya sığmayacak kadar farklı alternatifler hayatınızda yapmışsınız. Ve bunu bir spor olsun diye yaptığınızı düşünmüyorum ben. Yani bu
İlk başlarda belki öyleydi. Sonra felsefe tamamen değişti. Bir dağa koşturarak çıkacağıma bir dağa sindirerek, asıl zirveye çıkmanın dağları yaşayarak, sindirerek olması gerektiğini hissettim. Aynen dediğiniz gibi felsefe var içimde, öyle büründü.
Kemal Sayar, Profesör Kemal Sayar'ın daha önce de bahsetmiştik bir kitabı var, Yavaşla diye. Bu dünyadan bir kere geçiyorsun. Siz o dünyadan geçişi sindire sindire <laughs> yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gidiyorum. Aynen öyle. <laughs> Vallahi bayılıyorum. Hep dua ederim mesela çoğu zaman. Her fırsatta diyeyim size. Allah'ım derim. Beni bu kadar çok sevdiğim şeyden ayırma. Ailem ve doğa.
Amin diyelim biz de. Duanıza amin diyelim.
Evet, yani bu kadar çok bana mutluluk veren şeyden beni ayırma diye.
Sabah kalktık, işe gidiyorsunuz, akşam tekrar evinize dönüyorsunuz, sabah tekrar iş, tekrar eviniz. Yani Allah'ın en değerli varlığı olan insan için yarattığı şu muhteşem kainatı bir kez dahi seyredemeden bu dünyadan veda edip gidiyoruz. <laughs>
Ne kadar acı. Ben derim hep kaç tane dolunay göreceğiz hayatımızda. Bir tane daha geldi geçti.
Kaç tane göreceğiz? Çıplak gözle.
Şimdi siz tabii şair olmayacaksınız, ilham duymayacaksınız. Kim duyacak <laughs> yani Serdar Bey?
Ya Max da bir şey derdi rahmetli Kaçkar Dağları'nda. En hain çobanı bile bu dağlara getirsen koysan Serdar'ım, bir haftada dünyanın en iyi şairi olur çıkar derdi. Ben değil ki onu söyleyen, aslında söyleten doğanın ta kendisi.
Aşk Veysel gözleri görmediği halde dost dost diye nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır diyor. Demek ki biz farkına varmadan üzerinden çiğneyip geçtiğimiz, her gün ayaklarımızın altında ezdiğimiz o toprak o kadar mümbit ki, insanın dokusuna o kadar yakın ki, kendimizi onun kucağında gibi hissettiğimiz, aslında güven duyduğumuz yer orası ve öldüğümüzde de emanet edildiğimiz yer orası, değil mi?
Oraya gideceğiz. Bizimkiler ne demiş? Toprak ana.
Toprak ana, evet.
Ya doğurgan. Şimdi en doğurgan zamanı bahar bu coğrafyada. Baharda niye şehirde duruyoruz biz ya? O doğurganlığı görmek gerekmiyor mu? Bize de enerji versin diye.
Sizi dinlerken enerjiyle doluyoruz <laughs> Serdar Bey. Serdar Bey TRT Haber'de Doğadaki İnsan adlı programı her hafta kendisi sunuyor. Kendisi o program esnasında doğayla karşılaşabileceğimiz bütün farklılıkları kendisi takdim ediyor. Bunları nasıl öğrendiniz? Nasıl? Yani o bitki ne işe yarar? O <laughs> topraktaki tohum ne işe yarar? Her programda ayrı bir bilgi var.
İnsanlara temas ederek öğrendim. Ama doğadaki insana. O yüzden programın ismini de Doğadaki İnsan koydum. Doğadaki insan. Şehirdeki bir avcı doğayı katledebilir. Ama doğadaki bir avcı aç kaldığı için öldürür, bir felsefesi vardır. Doğadaki avcının bildiği çok şey vardır. Alacağı tedbirleri hem hayvana karşı hem kendine karşı. Ne zaman gebe kaldığını bilebilir o hayvanın. Ne zaman avlanması gerektiğini, niçin avladığını, avladıktan sonra bütün eşrafını toplayıp onunla birlikte şükrederek yemek yemesini de bilir. Onlardan öğrendim hep.
Efendim, latif sohbetiniz keşke çok uzun devam etse ama bizim sohbetimizin hemen akabinde sizi dinlemek isteyen insanlar başta televizyonlarda ve sizin iletişim kanallarınıza bunlara ulaşabilirler. Çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey.
Ben de memnun oldum.
Lütfettiniz efendim. Çok sağ olun.
Konu da çok güzeldi. Çok sevindim.
<laughs> Sizin ömrünüzün bereketli olmasını diliyoruz.
Ne demek.
Nice güzel insanlara rehberlik ediyorsunuz. Sağlık ve afiyetiniz uzun süre devam etsin inşallah.
İnşallah bütün milletimize olsun diyelim.
İnşallah.
Sağ olun.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Efendim, haftaya tekrar görüşmek ümidiyle hoşçakalınız.
Değerlere yolculuk.